Önceki bölümde Emir Poyraz'ın evinde uyumaya karar verir. Gece saat 5'i geçe Emir'in telefonu çalar ve arayan kardeşi olur. Emir'in kardeşi yeni ev hakkında konuşuyor. Herkes yeni evde toplanır. Birinci eve baktılar. İlgi çekici değildi. İkinci eve baktılar. Ev camdan olduğu için çok da değişikti. Üçüncü eve baktılar ama bu ev akıl hastası kızın kiracı olduğu çıktı. Lüks bir eve bakmışlardı. Ama bu evin sahibi yine akıl hastası kız. Poyraz'ı kaçırır ve korkunç eve giderler. Gizemli deneyler yaparlar. Bir de puzzle'ı çözerler. Poyraz'ı buradan çıkarmaya çalışırlar. Emir her şeyin ayarıyla oynar. Bir kapsülden mikrop belirir. Emir neyin olduğunu merak eder ve dokunur. Enfekte olur. Bakalım şimdiki bölümde ne olacak?
Be, benim çok fazla gözüm var.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Poyraz, Poyraz. Kapat. Kaç kaç kaç. Poyraz. Canavar bayıldı sonunda.
O canavar abimdi.
Saçmalama ya. Değildir, başka birisidir Poyraz. Abi neredesin? Iy, vıcık vıcık. Iy, çok iğrenç.
Abimi hastaneye götürelim.
Vallahi bu milleti yer. Nasıl taşıyacağız? Tut ayaklarından.
Tamam.
Telefona. Yalnız hanımefendi ya, ben burada sıramı bekliyorum. Asansör sırasını bekliyorum. Siz geliyorsunuz, benim asansör sıramı kapıyorsunuz yalnız. Hanımefendi. Fazla mı ağır sanki bu Poyraz?
Ben çok iyi kaldırabilirim. Ben egzersizlere gitmiştim.
İn Poyraz in.
Dirong, Dirong. Hastaneye enfekte birisi geldi. Hastane çalışanları bodrum katına gitmeleri rica olunur.
Dan dan dan.
Ne?
Ehem. Ehem. Ah. Ah. Ah.
Çabuk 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 taşıyın taşıyın. Çabuk. Diğer sedyeye geçirin.
Siz onu laboratuvara göndermeden nereye gidiyorsunuz?
Ehem. Ehem.
Hızlıca hızlıca. Biz yukarıdaki laboratuvarı hazırlamak üzere gidiyoruz. Siz de Meow Cat buraya gel. Meow Cat bırak onu. Siz hallederseniz biz de yukarıdaki laboratuvarı hazırlıyoruz efendim. Tamam, hadi gidin siz. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ben.
Şunu dikkatlice bir şuradan içeriye atalım. Şuradaki hıyar atalım şunu da. Heh. Efendim, şimdi tam olarak bunun DNA'sını almamız gerekecek. İğne var mı iğne? İğne nerede? İğneyi sen bilmiyor musun? Daha kaçtı. Daha nerede? İnek içti. İnek nerede? Suya kaçtı. Su nerede? Bara gitti. Ne alaka ya? Biz burada iş yapmaya çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Git çabuk iğneleri bul. Hadi hadi. Efendim aldık. Şimdi şunu şuna enjekte edersek. Tam olarak siyahı aldığımız zaman şuna katarsak. Şunu bir ısıtalım efendim. Şuradaki
Bana değil, hastaya enjekte edeceksiniz. Bana değil dedim.
Size etmiyorum efendim. Buradan iğneyi alacağız ve enjekte edeceğiz. Efendim, ilk önce hastayı alalım efendim. Tamam. Eğer ki bu olmazsa bunu maalesef Efendim işe yaradı. Tamamdır. Şimdi şuradaki mikroskobik canlıyı bir incelememiz lazım. Ih. Iy, iğrenç bir şey.
Ve tabii ki de
Aa, abim, canım abim, sana neler oldu böyle? Her şey o kadın yüzünden oldu. Şu anda abinizin durumu iyi ama birkaç süre uyuyor olacak. Ben onu uyandırmasını bilirim. Vuracaksanız sakın denemeyin. Hayır hayır. Vurmayacağım. Üstünde zıplayacağım. Hanımefendi. Uyansana! Abi sen sen bizim sülaleyi acaba telaşa mı sokmaya çalışıyorsun? Katlanarak, hele katlanarak. Kalksana. Efendim ne yapıyorsunuz? Öldürdünüz adamı. Efendim iyi misiniz? Kalp masajı, kalp masajı. Ne yaptınız adama? Hiçbir şey yapmadım ben. Aa, oyuncak.
Hepsi senin yüzünden oldu abla.
Ben bir şey yapmadım be. Hepsi o kadının yüzündendi.
Hepsi senin yüzünden. Sen yaptın. Senin pislik. Sen yaptın. Çok lezzetliymiş. Senin mi? Oo, çok lezzetli. Aa,
Hey hey hey, sakın küfür etme.
pislik herif.
Hayır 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 hayır, küfür falan alma ağzına.
Yapma.
<laughs> Ne diyorsun sen bakayım? Öyle sözler yakışıyor mu hiç? Sen otizmli bir bireysin. Bunlar sana hiç yakışmaz. Bir daha duymayayım öyle sözleri. Emir abin duysa bak inan ne yapardı sana.
Ben onu. Bu süt neden bitmiyor?
Sen konuşmayı ve küfür etmeyi bitirmediğin için bitmiyor.
Poyraz. Üstüne bakmayı hiç denemiş miydi?
Hiç bakmadım. Aynadan kendime bakmadım.
Git bak.
Aa, ben fiziksel temastan hoşlanmıyorum.
Tek amacım arkadan birazcık hızlı olması için boostlamaktı ya. Neyse. Abi uyansana! A few moments later. Ya sana ben yapmadım diyorum Mike. Ben de sana yaptın diyorum Titi. Yapmadım diyorum küçük sarışın velet. Şşt, çocuklar yapmayın. Sarışın küçük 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 velet. Sen benim ayak parmağım kadar bile değilsin. Ben senden büyüğüm bir kere. Ben senden büyüğüm aşır be. Ben süt içiyorum her gün. Sen meyve suyu içiyorsun ve su içiyorsun. Annem bana dedi ki süt içersen uzarsın. Sen süt içiyorsun. Ben vitamin içiyorum. Bir susun, ne oluyor ya? Bak senin yüzünden ablam kızdı işte benim yüzümden ya. Senin yüzünden oldu bir kere. Şey senin yüzünden oldu biliyor musun? O şey senin yüzünden oldu. Burada olmamızın sebebiyle senin ablanın abisi. Aa, abi uyandın mı?
Hiç bilemiyorum bana neler olup bittiği hakkında.
Abime laf mı ettiniz siz? Hepinizi döverim. Hepinizi döverim. Hepinizi. Hepinizi. Sanırım kabus gördüm. Poyraz iyi misin?
Ben çok iyiyim ama psikolojim tamamen yerle bir.
Düzeltiriz onu bir araya.
Poyraz'ım benim.
Allah'ım ya Rabbim ya, beni düşünmüyor, Poyraz'ı düşünüyor ya. Sen nasıl abisin?
Benim can dostum.
Sana buradan bir can dostun cennete kavuşursun. Kardeşim diyeceksin.
Senin arkadaşların var hadi.
Onları kovdun.
Ne güzel işte. Ben de onun arkadaşlarını... Dur bir dakika. Bir şeyler oluyor. Sonraki bölümde ne olacak?